Otel Cheltikov'dayız. Bu güzel yerin işletmecilerinden Sayın Gaffar Demir bizlerle birlikte. Merhaba.
Merhaba efendim, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Çok güzel bulduk. <laughs> Çok bekledik ve bu güzellikleri hak ettik herhalde.
Teşekkür ediyorum. Afiyet olsun.
Kars'a özgü diğer yöresel lezzetler de şu an soframızda.
Evet.
Çünkü Kars geniş bir arazi yapısına sahip olduğu için yaylacılık da çok önemli yer tutmuş.
Doğru. Evet.
Ve bu yaylalarda mandıralar var ve süt üretimi yapılıyor. Süt ve süt ürünleri üretiliyor. Özellikle kaşar peyniri ve gravyer peyniri Kars'a özgü en önemli lezzetlerden.
Doğrudur efendim, doğru.
Şu an soframızda görüyorum gravyer peyniri var, kaşar peyniri var.
Gravyer peyniri.
Balımız var.
Doğru. Yöremizde bal da kaliteli bal yetiştirilmektedir yöremizde. Balımız da çok iyi.
Hem çiçek balı, hem karakovan balı, hem kekik balı.
Evet. Doğrudur.
Hakiki organik ballar burada yaylalarda yetişiyor. Arıcılık da çok gelişmiş.
Evet. Evet.
Hepsinin tadına bakacağım.
Tabii efendim, afiyet olsun. Buyurun.
Evet, keteden başlayalım.
Keteden başlayabilirsiniz.
Bu güzel güneşli günde Kars'ta, değil mi?
Evet. <laughs> Evet efendim.
Yakaladık güneşi, şanslıyız. Bahçemizde keyif yapıyoruz. Kahvaltı keyfi. Çok güzel. Bu arkamda gördüğümüz güzel bina kaç yıllık?
Arkamızdaki bina 1877'de Rusların buraya gelmesi süreciyle başlayan ve 1896'da yapımı tamamlanan zengin bir Rus ailesine, Cheltikov ailesine konak olarak yapılan bir bina. Rusların o işgal sürecinden sonra bu bina sırasıyla Sübyan Mektebi, askeri ecza deposu, efendime söyleyeyim konservatuar binası, zirai donatım binası, hastane, doğum evi, hekim evi olarak kullanılmış bu bina.
Oo! Kullanılmış. Düşünün, bir konak düşünün, hastane oluyor.
Evet.
O kadar büyük ki değerlendirilmiş.
Evet. Evet.
Çok güzel ve siz de burayı artık işletiyorsunuz.
Evet efendim.
Çok güzel. Un helvasının da tadına bakacağım. Rengine bakar mısınız? Şunun kıvamına, yoğunluğuna bakar mısınız? Ağzım tatlandı. <laughs>
Afiyet olsun. <laughs>
Çok güzel. Kıvamını çok tutturmuş ustam.
Evet.
Bir çay kaşığı alacaktım ama devam ediyorum. Çok güzel, çok lezzetli. <laughs> Kaymaklı balın da tadına bakacağız. Bu açık havada güzel bir kahvaltı yapacağız. Sizinle de tanıştık. Çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ediyorum.
Mutfağınıza girdik. Hamur işlerini yaptık.
Sağ olun efendim.
Kars yöresine özgü hamur işleri. Kete, katmer ve un helvası. Çok sağ olun. Çok teşekkür ediyoruz.
Afiyet olsun. Biz teşekkür ediyoruz. Sağ olun efendim. Afiyet olsun.